Bu sene kış geldi geldi, depremle birlikte geldi. Çok acılar yaşadık. Ee, ardına sonrasında da emrine şükür e, çok fazla yağış olmadı. E, çok fazla da e, diyeceğim o ki e, tadı yok ama e, olduğu kadar olmadığı kader. E, hamdolsun. Tarihler dört Mart iki bin yirmi üçü gösterirken Tevfik'le beraberiz Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı'da e, Keven dokuz nolu pistteyiz. Tevfik hemen başladı, heyecanlı. Bir aydır kaymıyorum diyor. E, bugün Tevfik'le beraberiz. Hava bugün güzel ama yarın baya baya kötü gösteriyor. Evet deli olan hadi. Devam. Yani sezonun başından beri pistler aslında dışarıdan gelinip kayılacak kadar ee, gerek karlamalarla gerek işte e, az da olsa yağan karlarla falan fena değil. E, lakin hani biz bol karcıyız ya, e, biz bol kar isteyince e, gönlümüz böyle bir adam boyu e, pistlerde ve pistlerin kenarlarında kar olsun isteyip e, keyifle e, kayalım, gezelim istiyoruz ama işte onu yaşayamadık çok fazla. Ha yaptık, e, kötü müydü? Değildi, iyiydi, güzeldi. E, lakin tam istediğimiz seviyede değil. Emrine şükür, yapacak bir şey yok. E, şu anda da e, hava sıcaklığı biz gelirken iki dereceydi. Sabahın e, dokuzunda e, ve şehir merkezinde de dün yirmi derecelerdeydi. Kar erimiş, bakın zemin, zemin erimiş ve e, tekrar buza çekip ve Tevfik ve Tevfik unutmuş muyum demişti ama yaklaşık şöyle bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş metre kadar ee, düştü. İyi misin reis?
Sadece beş metre abi.
<laughs> Oh, oh. Yerler, yerler taş gibi.
Tesislerimiz iniş biniş esnasında durmamaktadır.
Emrine şükür, yapacak bir şey yok. Yani pistler iyi ama ee,
Teşekkür eder,
Tam kayaklıkmış.
evet, kayaklık ve ee, yani bol kar için bekliyoruz bakalım Mart'ta bir yağar mı? Önümüzde Ramazan zaten. Ee, kısmet diyelim bakalım. Kısmet diyelim. Keven teleferi çalışıyor. Bugün itibariyle e, Ottoman'da e, ot, şey, Ottoman diyorum. Divan teleferi de çalışıyor. Ottoman'ı da açma ihtimalleri olabilirler. Hadi reis. Ah. Bu arada eldiven takmadığımı yere düşünce fark ettim.
Oturunca fark ettim. Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Türkiye'nin nadide, özel, güzel, en uzun pistlerine sahip, Türkiye'nin en çok tercih edilen kayak merkezinde, Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Abartısız söylüyorum. Yani bunu yedi senelik, hatta dokuz senelik diyelim, dokuz senelik kayak tecrübemden edinerek söylüyorum. Çünkü yüz kişiye soruyorum, yüzde doksan yedi buçuğu, hatta yüzde doksan dokuz buçuğu diyeyim, Erciyes Kayak Merkezi diyor. Türkiye için söylüyorum. Dünyanın tabii bir sürü modern, daha modern, daha e, sürekli e, dört mevsim kayak yapılabilen tesisleri de elbette ki vardır ama Erciyes Kayak Merkezi e, o anlamda Türkiye'nin en güzel kayak merkezi. Bu sene yağış nedeniyle yurt dışındaki e, kayak merkezleri bile e, açılmayıp yurt dışından sadece buraya kaymaya gelenler var. Ya şey pistini ilk defa e, bu kadar bozuk görüyorum. Bu kadar bozuk görüyorum yani. Çok tuhaf olmuş. Şöyle şöyle taşlar var. Ve Tevfik! Ve Tevfik! Ve Tevfik şimdi durabildi. Olacak reis. Olacak. Devam. Zamanın bir elinde biz de az cebelleşmedik. <laughs> Güzel ama güzel, iyisin. İyisin maşallah. Evet, bu spor, özellikle board daha doğrusu, insanı üzer öğrenirken. Ah. Abi çok kötü ya.
He?
Çok kötü zemin.
Aynen.
Zemin çok kötü reis. Aynen öyle.
Hopla zıpla eller havada.
Nasıl?
Hopla zıpla eller havada diyorum ha.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bizden başka da kimse yok herhalde.
Kimse yok. Pistlerde bugün bizden başka kimse yok. Şöyle havadaki uçak. Neydi bu? Uçak egzoz gazı değil reis. Neydi bu havadaki?
Vallahi bilmiyorum ki. Küçükken bize şey derlerdi. Meteoroloji ölçüm yapıyor.
<laughs> Ee, havadaki işte neyse arkadaşlar. Bilenler yazsın mı? Uçak gidince arkasından böyle bir duman oluşur ya. Ee, durumda bu işte. Yazarsınız olmadı yorumlara.
Divan nasıl acaba? Divan
Bu kadar lak lak yeter. Gel ola.
Önümüze katalım. Saatim e, sabahın bu erken saatinde belki e, biraz havanın sertliğiyle, gerçi havada iki derece çok da sert değil de e, bizim için tabii bunu Akdeniz bölgesinde olan için, insanlar için de söylemiyorum. Oo. E, biraz ilerleyen zamanlara doğru yumuşar, e, iyileşir elbette ama e, biz birazdan da bir şöyle yapalım istiyorum. Evet. dokuz numaranın en zor şu anda dikliğinin sonuna gelmek üzereyiz Tevfik'le. Erciyes Kayak Merkezi'nde dokuz numara ilk defa bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum. Ya da unuttuk yani hatırlamıyorsak bile. Ve Tevfik! Ve Tevfik! Üçüncü düşüşünü gerçekleştiriyor. İyi misin? Evet, bu board öğreninceye kadar adamı perçin eder. Biraz dirayetli olmak lazım. Board'dan biraz daha inat olmak lazım. Çünkü board inattır. Adamı pis çarpar. O yüzden o çarpmalara iyi direnebilmek lazım. İnatla direndiğiniz zaman onun bir basamağı var. O basamağa geçtikten sonra artık board sizin emrinizdedir. Siz ona hükmedersiniz ama ilk zamanlarda o size hükmederken gerçekten işiniz zordur. Ben ağladığımı bilirim. Ağladığımı bilirim. O yüzden ve Tevfik ön bıçağı takıyor.
Ah, bu kez kolumu ağrıttım.
Evet, bu kez dizini de iyi vurdun. Dizini de iyi vurdun reis. Tam da ondan bahsediyordum. Yani bu, bu mala hükmedinceye kadar, e, ehlileştirinceye kadar o bayağı bir üzer. Ama ehlileştikten sonra hüküm, kontrol, e, güç sende olduktan sonra tamam yani. Ama işte o başlangıç insanı ağlatır. Evet, tıpkı benim evvelki seneler yaşadığım gibi Tevfik de şu anda o badirelerden, o e, yollardan şimdi geçiyor. Önem, önemli olan burada bir tarafımıza bir şey olmadan O eşiği, o hükü, hakimiyeti board üzerinde kurabilmek.
Ayağımı alayım, ne yapayım arabada?
Sen bilin reis. Sen bilin. Evet.
Oğlum iyi de ama iyi ya.
Ha? Evet. Ya bir de şeye uygun da değil. Yani hem buz var hem de düştüğün zaman zemin çok sert ya. Ee, o yüzden arkadaşlar hani bunu öğrenirken böyle karın yumuşak olduğu, pistin yumuşak olduğu zamanlarda e, board öğrenmeye başlarsanız e, o, o zaman daha mantıklı olur. Pist ne zaman yumuşak olur? Pist kar yağar bir gece önceden. E, o gece bastırılır işte. O zaman pist yumuşaktır. Düştüğün zaman e, hiçbir zarar vermez ama şimdi e, board'un tehlikeli zamanlarından bir tanesi. Evet, hadi bakalım reis.
Allah kesin geçiyor.
Evet, son düşüşü Tevfik'i biraz endişelendirdi. Ayağımı bağlasam abi diye falan. Olmadı. Aşağılara doğru ufaktan ufaktan da pist yumuşamaya başlamış. Çünkü hava dediğim gibi iki derecelerde. iki derece demek karın erimesi demek. Tevfik omzunu tutuyor. Evet, dört Mart'ta aksiyon dört dokuz numarada bu şekildeydi. Tevfik'e teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun. Ee, Murat Anlı Instagram adresinde takip etmeyi unutmayın dostlar. Hoşçakalın.